Selamünaleyküm cümleten. Hoş geldin Esma.
Hoş buldum. Sen de hoş geldin.
Hoş geldik.
Hoş geldik.
Nasılsın?
İyiyim. Çok şükür sen de iyi olduğunu görebiliyorum <laughs> şu anda.
Elhamdülillah. Heyecandan mutlu birileri.
İlk kez gördüğünüz üzere bir stüdyo çekimindeyiz.
Evet.
Bu kanal artık bu aşamaya gelmeliydi. Bu zamana kadar emeklerimizle, evin herhangi bir köşelerinde çekim çabalarıyla, parkta, bahçede çekimlerle buraya kadar geldik.
Elhamdülillah. Ama biraz önce çok güzel bir iltifat aldık. Arka planlarımızı çok sevmişler. Seviyorlarmış.
Ben onu duymadım. Ben orayı <laughs> kaçırdım. Çok teşekkür ederiz.
Evet.
Yani özen gösteriyoruz elimizden geldiğince.
Her türlü.
Bugün de yani böyle güzel insanların stüdyosundayız. Böyle de bir hoş ortam olması bizim için rahat oldu yani.
Elhamdülillah.
Gergin olmadı.
Bizim için kıymetli hususlardan bir tanesi samimiyetle devam ettirebileceğimiz insanlarla, samimi ortamlarda bir şeyleri sürdürebilmeye çalışmak. Stüdyo çekiminden birazcık biz çekiniyorduk aslında. Başından beri o yüzden çok fazla uğraştık. Ama bir noktada ekipman, eşya, arka plan ve gerçekten maalesef ki çok fazla videomuz bu teknik sebeplerden ötürü böyle yayınlamasak mı diye düşündük. Bakalım önümüzdeki videolarda nasıl geri dönüşler olacak. Ben heyecanla bekliyorum şahsen.
Bu videoya cidden yorumlarınızı bu açıdan da bekliyoruz.
Evet.
Hatta hiç hatırlıyor musun bilmiyorum. Özgürlük konuştuğumuz video yorum gelmişti. Yorum ben hiç unutmuyorum. Teknik ekibi değiştirin abla.
Ya.
Teknik ekip biziz <laughs> zaten.
<laughs> Biz değişirsek kanalı kapatmamız <laughs> gerekiyor.
Hani nasıl değiştirelim? Biz de teknik destek almaya karar verdik.
Evet.
Bugün de Hatice'nin dediği gibi daha önce çekip ışığını beğenmediğimizden dolayı yayınlamadığımız bir videoyu yeniden çekeceğiz aslında.
Çekmeye çalışacağız.
Bunu hatta birlikte piknikte konuşmuştuk detaylıca. Hasılı konumuz
Bugün neyi konuşuyoruz?
bize hep çok sorulan, videoda bahsettiğiniz tefsir hocanız kim?
Nereden ders alıyorsunuz?
Nerelerden ders alıyorsunuz?
Neler yapıyorsunuz?
Vesaire gibi soruları cevaplayacağız aslında.
Evet. Nasıl başlıyoruz? Ben başlayabilir miyim?
Şu an başla lütfen.
Tamam. Bu arada ortam için bu bardaklar bizim için kıymetli. O yüzden bunları yanımızda getirmek istedik. Ortama birazcık Esma ve Hatice olarak katkıda bulunmak adına.
Bu bardaktan hem bende hem sende var.
Evet ve ikimiz de tamamen birbirimizden habersiz bir şekilde aldık ve birbirimize görünce çok şaşırmıştık.
Almışız.
O yüzden öyle bir hatırası var. Bugün de bize eşlik ediyor. Biz ilk madde olarak ikimizin de hayatında önemli yeri olduğunu bildiğim için ev sohbetlerinden bahsetmek istiyoruz. Ya son zamanlarda birazcık böyle modern hayat eleştirisi gibi olacak belki ama yani insanların birbirlerine gitmekten biraz daha çekindiği ve geri durmaya çalıştığı bir dönemdeyiz bence. Bilmiyorum, birazcık daha bunu gözlemliyor gibiyim. Çok büyük bir cümle oldu. Ev sohbetleri bu anlamda çok bereketli ve çok güzel oluyor.
Benim kendi tecrübem açısından aslında ikimizin de başörtüsü videosuna bahsetmiştik. Bu ev okullarıyla başlayan bir süreç aslında annelerimizin desteğiyle. Daha sonrasında benim kendi hayatımda böyle her dönem muhakkak evimizde farklı ekiplerle, farklı arkadaşlarla bir şekilde devam ettirmeye çalıştım. Ufak, bazen kısa süreli, bazen uzun süreli hep meclisler oldu. Bazen bir ablayla, bir hocayla çalıştığımız oldu. Bu daha kısa süreli ama çoğunlukla hep böyle bu ara çok savrulduk hadi bir toplanalım bir şey okuyalım. Bu ara çok savrulduk hadi bir toplayalım bir şey okuyalım diye böyle devam ettirmeye çalıştığımız hep meclisler oldu. Bu meclislerde özellikle dikkat etmeye çalıştığımız neler oluyor? Yani bir araya geldiğimiz zaman bir şeyler okumaya mı dikkat ediyoruz, bir şeyler araştırmaya mı dikkat ediyoruz? Her zaman İslami kaynaklardan mı besleniyoruz vesaire? Senin bu konudaki şeyin nasıl? Kendi tecrüben veyahut da bahsetmek istediğin husus.
Şunu diyeceğim. Benim bence yaş itibariyle ve görece yeni evli biri olmam sebebiyle artık bir sene olacak ama eskiden hani evim Bahçeşehir'deydi.
Hı hı.
Herkesi evime çağıramıyordum. Çok uzak kalabiliyordu. O yüzden arkadaşlarla çoğunlukla kafe ortamında buluşuyorken artık hani bize gel, ben size geleyim.
Hı.
Hani çoğumuzun evli olduğu bir yaş dönemindeyiz artık.
Büyüyoruz biraz.
Aslında bir açıdan da arttı yaş itibariyle ev buluşmaları.
Hı hı.
Ama genel sen toplum bazında dedin, o da ayrı bir boyutu.
Evet. Hı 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 hı.
Bunların artmasıyla dikkat ettiğimiz şey her zaman tabii ki tam verimli, o biz alim olacağız gibi bir okuma süreci değil. O hafta, o ay kimin kafasına bir şey takıldıysa, kimin kalbi bir noktada bir şeye hüzünlendiyse aslında böyle birbirine destek olan, ya bir şey diyeceğim.
Ne terapidir?
Şey hatırlıyor musun? Kibariye'nin onun bana manevisel <laughs> fonksiyonları çok fazla. Sen bana atmıştın onu. Biraz o yani <laughs> manevisel <laughs> yok.
Biraz özel olmadı değil mi bu şu an? Çok gerildim.
Manevisel fonksiyon geliştirme tamamen yani. Ve hani bir iki hadis öğrenelim. Bir o sen ne çıkardın, ben ne anladım gibi şeyler.
Çünkü bu hususta ben ne çıkardım, sen ne anladın kısımda şey önemli oluyor. Bunu seni de tanıdım. Başka bir arkadaşla konuşurken şey diyorduk. Hepimiz aynı gibiyiz ama aslında hepimiz çok farklıyız ve bir araya geldiğimiz zaman inanılmaz saçma sorular da çıkıyor, inanılmaz güzel sorular da çıkıyor ve hepsiyle çok farklı yerlere evriliyoruz. Yani bizim bir tefsire başlayıp bu tefsiri 2 ay boyunca devam ettirip 5. ayete gelemediğimiz çok topluluk oldu arkadaşlarla. Veyahut da işte bir kitaba başlayıp bu yazıyı bitireceğiz deyip 5 ay o yazı üzerinde durduğumuz çok konu oldu. Çünkü hepsinde buradan başlıyorsun, buraya gidiyor, buraya gidiyor ve bambaşka yerlere evriliyor konu her seferinde.
Hı hı.
Ve bu aslında inanılmaz büyük bir zenginlik ve bilmiyorum, bana o büyüme evresinde çok iyi gelmişti hepsi. Çünkü aynı kalmamam gerektiğini çok hatırlatıyordu.
Hı hı.
Ben bu ev sohbetlerinde bu arada annemle babama selam edip bir haklarını istiyorum. Çünkü o konuda onların bizim üzerimizdeki gayreti beni bence belli noktada hep böyle şey yapıyor.
Diri tutuyor yani. Onu hissedebiliyorum bazen. Kendileri bu konuda çok gayretliydi hep ve onların hikayelerini dinleyerek çok büyüdük genel olarak. Ve parantez olarak eğer eklememde sıkıntı olmayacaksa bunu ben çocuk gelişimi olarak da önemli buluyorum birazcık. Çocukların bu tarz ortamlarda büyümeleri, şahit olmaları, eve geleni gideni görmeleri, bir yere gittikleri zaman ne yapacaklarını, ne edeceklerini kolay olmuyor. Hani arka plandan bahsetmiyorum arkadaşlar. Pratik olabilecek güzel bir şey olursa ki temenniden bahsediyorum.
Ben bu kısmını değinecektim kendi çocukluğum açısından.
Hı hı.
Bizim ya annemle de ara ara konuştuğumuz hani ya işte ben fen lisesinde okuyordum ama hep böyle toplumsal meselelere karşı aşırı meraklıydım. Çünkü annemin arkadaşları hep bunları konuşuyordu. Annem işte atıyorum okuldan bizi alıyor. Annemin arkadaşlarıyla buluşmaya gidiyoruz ya da bize geliyoruz hani bir şekilde. Oturuyorum yani hatırlamıyorum spesifik anı ama genel bir hatırladığım tablo var.
Hı hı.
Büyük ablalar, teyzeler büyük bir merakla toplumsal, kültürel, dini olayları konuşuyorlar ve hayatlarını bu şekilde düzenlemeye çalışıyorlar. Bazı hayatlara dokunmaya çalışıyorlar. Bunu görmek de benim bence karakterimi çok etkiledi. Yani kardeşimi vesaire hani bir çocuk için ciddi önemli şeyler zaten.
Kesinlikle. Elhamdülillah yani. Biz de inşallah o konuda gayret sarf edebiliyor oluruz diyelim. Buradan bütün arkadaşlara tekrardan tek tek isim veremediklerimize el sallamak istiyorum ben.
İnşallah.
Teşekkür ediyoruz genel olarak yani.
Şimdi ev sohbetlerinin yanında hani böyle vakıf, dernek, böyle hani gidip kayıt olduğumuz, yoklama alınan, alınmayan daha profesyonel ders verilen yerlere geçiyoruz kategori olarak.
Ve çoğunluğu online eğitimi olan, özellikle buna dikkat etmeye çalışmıştık kendi aramızda konuşurken.
Yani şimdi söyleyeceklerimizin hepsinin online eğitimi çoğunlukta.
Hı hı.
Ya biz de İstanbul'da olsak da iş, güç, okul derken online çok eğitim aldık.
Tabii ki de. Ve İstanbul dışında da bildiğimiz, bize söylenen, hani takip etmeye çalışan da çok fazla arkadaşımız, kardeşimiz oluyor. Bir şekilde hani onların da yararlanabileceğini düşündüğümüz platformlar, kendimiz de ders aldığımız için buraları tercih ettik. Farklı alternatifi olan İstanbul'da özellikle çok fazla kurum ve kuruluş var biliyoruz. Gidip gördüklerimiz de oldu ayrı. Ama bunları özellikle tercih etmemizin sebebini vurgulamak istedik genel olarak yani.
İlki o zaman İnsan ve İrfan Vakfı.
Hı hı.
Buradan ikimiz de uzun zamandır ders alıyoruz.
Hı hı.
Güz ve bahar döneminde bir üniversite gibi aslında ders programını açıklıyorlar.
Hı hı.
Instagram'dan duyuru yapıyorlar.
Hı. Bir de Telegram hesapları var, oraya hep atıyorlar.
İslami ilimler dersleri var. İşte siyer, tefsir, birçok Kur'an-ı Kerim, peygamberler tarihi.
Peygamberler.
Bir yandan da geleneksel İslam sanatları da var.
Mesela Katı'nın falan online'ı vardı, çok şaşırmıştım.
Aynen. Elif Hoca zaten veriyor. Elif Hoca da benim Ebru hocamdı. Sonra yurt dışına gitti. Ben de devam edemedim ama edeceğim yani. Bu bir veda değil <laughs> kesinlikle.
<chuckles> Yeni gelmedik geri geldik.
Zaten özlüyorum Ebrihane'de olmayı.
Bu da bir şu an bir beni bir üzdü.
Hüzünlendim, fark ettim onu.
Böyle başka bir şey diyecek miyiz? Yani bu...
Ya bu derslerde şey güzel oluyor. Ders kaydı alınıyor. Derslerde bizim katıldığımız hocaların birçoğu yoklama alıyordu. Her ders muhakkak bir sizi görmek istiyorlar. Ama sonrasında derslerin kayıtları olduğu için oradan da dinleyebiliyorsunuz. Ama hocalar böyle sizi aktif tutmak için hep bir şekilde interaktif devam etmeye çalışıyorlar.
Bir de şunu ekleyeceğim. Hani siyer, peygamberler tarihi diyoruz ama benim hayatımda bu vakıftaki derslerin şöyle bir farklılığı oldu. İşte Efendimiz 571'de doğdu sallallahu aleyhi ve sellem. Şöyle böyle hani bir tarih, kronoloji anlatıyor gibi değil de işte şakkı sadr olayı yaşandı, kalbi açıldı, temizlendi.
Hikmet.
Peki bu bize ne anlatır? <laughs> Bizim hayatımızda neye tekabül eder? Bizim kalbimiz ne durumda? Efendimizin bile, dünyanın en mükemmel insanı bile Rabbimiz böyle uygun gördüyse bize kim bilir kaç kalp ameliyatı gerekiyor gibi sorular sorulup hocalar tarafından, yani olayların manevisel arka <laughs> planı da açıldığı için o mana boyutuna dokunması etkileyici oluyor nacizane.
Kalbimiz ne durumda, nasıl bir soru?
Yoksa kitaptan aç oku, Wikipedia'dan bile öğrenebilirsin tarihi sıralamasını yani.
Eyvallah. Bunu da yapalım bu arada yani o da önemli olur.
Tabii ki bu aynen zaten o şekilde.
Hani dipnot. Her Eyvallah. Üçüncüsü Sakura Akademi. Sakura Akademi ile benim iki türlü bir tanışma hikayem oldu. Bir tanesinde pandemiden önce işte okulla beraber evlilik devam ediyordu. Bir süre derslere bir yerlere gidip gelmem zorlaşmıştı. O dönemde bulmuştum bu platformu. Sana hikayesini anlatmış mıydım hatırlamıyorum. 5. baskı olmasın da. Ve tamamen kadınların kurduğu bir platform. İçerik üretmeleri vesaire tamamen kendileri, ders programlarını, ders içeriklerini kendileri çok güzel PDF kitaplar hazırlıyorlar ve bunları paylaşıyorlar. Bunun yanında bir güzel yanı şu oldu. Pandemiden önce online eğitime başlamışlardı. Ben biraz yurt dışında bu tarz eğitimler daha yoğunlukta. Sen de görmüşsündür, biliyorsundur belki. Böyle İslamik community'lerin kendi ya böyle küçük ya büyük kitlelere hitap eden web portalları çok oluyor ve online eğitimleri çok oluyor. Sakura'yı biraz ona benzetmiştim. O vesileyle tanışmıştım. Bu tarz bildiğiniz başka platformlar varsa bu arada bize yazın. Ben genel olarak böyle araştırmayı seviyorum. Tekrar Sakura'ya döndüm. Ve kadınlar kurduğu için dikkatimi çekmişti. Sonra da pandemi geldi vesaire. Sonraki aşamada da çocuklar olduktan sonra o dersleri takip edebilmeme çok güzel bir app oluşturdular.
Onu diyecektim. Bir uygulama var, çok düzenli yani.
Evet. O düzen bana o süreçte çok iyi gelmişti. Tam o hikayeyi tamamlayamadım gibi oldu. Instagram üzerinden derslere devam ediyordu. Sonra app oluşturdular. App üzerinden derslere devam ediyorlar. Şu an yeni ders yükleniyor mu onu takip etmedim. Ben bir süredir devam edemiyorum ama öncesinde devam ediyordum. Ufak bir ücret ödüyorsunuz. İstediğiniz dersleri alıyorsunuz. Meblağlar çok düşüktü. Size PDF olarak aldığınız derslerin içerikleri veriliyor. Bazısında interaktif, bazısında kapalı olarak dersi dinliyorsunuz ama bir süre Kayıtlı olan derslere devam edebiliyorsunuz. Ben hatta kendim bir yerlerde bir şey anlatmam gerektiği zaman bazı ders notlarından yararlanıp kendime notlar çıkarmıştım. Böyle derli toplu bir şey olması genel olarak benim zihnime iyi gelmişti. Ve özellikle de böyle girişimci ruhları bana iyi gelmişti şahsen. Çevremde bazı arkadaşlara da tavsiye etmiştim. Tek bir farkı şu olabilir. Olumsuz bir şey olarak değil sadece. Çok yüksek segment bir şey olmuyor. Yani işte oturup
Derinleşmek.
derinleşme de oluyor da nasıl diyeyim, işte hadis 101 mesela, hadis 105 işlemiyorsunuz.
Hı hı.
Anlatabildim mi? O giriş şeyleri için çok güzel oluyor.
Zaten o ileri aşama için öğrenciyi de yakından tanımak lazım ki nereye kadar açacağını bilesin.
Eyvallah. Önemli bir husus. Bu da böyleydi.
Hı hı. O zaman bir sonra net yazıya geçebiliriz.
Sana geldik. Hı hı.
Net yazı aslında bir platform gibi Instagram üzerinden yürüyor genellikle. Birkaç seferlik atölyeler oluyor. Bir dönemlik var mı?
Bazısında oluyor galiba.
Hı hı.
Hı hı.
Burada yani işte eğitim, edebiyat, sanat birçok konuda eğitim oluyor.
Sanat, kültür, çocuk vesaire.
Genelde alanında gerçekten iyi isimleri konuk alıyorlar. Ayşe Sevim kurucusu, onu da yakından takip ediyoruz severek.
Evet.
Burada benim hayatımda nasıl diyeyim? Ya okuma yazma serüvenimde ciddi etkisi olan Ahmet Murat'la bir atölye olmuştu.
Yazı.
Başı yazı atölyesi, okuma öyle bir şey hani. <laughs> Ve şey nasıl diyeyim? Şu cümle hani benim için hala önemli. Demişti ki akademik yazımda iyi olmak istiyorsanız iyi denemede yazacaksınız, iyi şiir de yazacaksınız vesaire vesaire. Yani bu tek bir alana yönelmek yazı alanında çok verimli olmuyor demişti.
Kısırlaştırıyor birazcık insanı.
Kendisi de zaten <laughs> maşallah bunun çok iyi bir örneği. Ya Hatice, dün sana yazacaktım hatta.
Hepimize.
Kış bilgisi. O şiir kitabına bir şiir var. Ben açıp açıp okurum. Kitaplığım o kadar karışık ki bulamadım. Böyle bir sinir oldum. Bir an önce düzenlemek istiyorum demiştim sana.
Düzenleyelim inşallah. Ben onu bir abiye vermiştim. Hala geri gelmedi. O da sonra şey demişti. Senden de kitap ödünç alınmıyor galiba falan diye de. Önemli bir kitap benim için.
Yani böyle net yazıda güzel atölyeler var. Bunu iyi açmış olduk.
Ya burada şey, Netyaz'ın hikayesi de beni etkiliyor bu arada.
Hı.
Biraz kendi hikayemle benzeştiriyordum Ayşe Sevim'in hikayesini. Ben o vesileyle tanışmıştım. Ve genel şey ıskalası çok geniş. İçerik ıskalası çok geniş. O yüzden böyle girdiğiniz zaman kendinize uyabilecek herhangi bir alana bence bir yerden dahil olunabilir gibi hissediyorum.
Hı hı.
Aklınızda kalan var mı başka? Not aldın.
Klasik Düşünce Okulu var. KDO diye de söyleniyor. Ekrem Demirli Hoca'nın kurup kendisinin de bizzat ders verdiği, diğer birçok kıymetli hocanın da aktif olarak ders verdiği bir yer. Ben üniversite zamanında birkaç derse gidiyordum ama şu an daha çok YouTube üzerinden doğrusu takip ediyorum.
Hı hı.
Yani Ekrem Hoca'nın böyle nasıl diyeyim görselleşse izlemek isteyeceğim bir zihni var.
Ay evet.
Böyle hani işleyiş böyle sanki böyle yıldızlar çakıyormuş falan gibi hissediyorum yani.
Bunun da öteki platformlardan bir farkı yüz yüze devam edebilmek için mülakat, başvuru vesaire gerekiyor. Ama derslerin birçoğu YouTube'dan izlenebiliyor diye biliyorum.
Hı hı.
Kapalı dersleri var mı sen biliyor musun?
Bilmiyorum.
Eyvallah.
KDO'da işte Arapça vesaire dersleri de var.
Çok çeşitli.
YouTube'da bakabilirsiniz onlara da hani online öğrenmek isteyenler için. Güzel dersler var yani.
İkimiz de yararlandık hem YouTube sayfasından hem ben yüz yüze gitmemiştim. Esma yüz yüze de dahil olduğu dersler vardı aralarında.
Aynen. Burada da şunu söylemek istedim. Okuma videosu yapmıştık ya en başlarda.
Hı hı. Hı hı.
Orada ben şeyden bahsetmiştim. Ve bazen kütüphanede kitap okurken böyle durup boşluğa baktığımı. Onu söylerken zihnimde Ekrem Hoca'nın Şair Sufiler kitabını okuyup dalışım gelmişti.
Hmm.
Bu kitabı da tavsiye etmiş olayım yani.
Etmiş olalım. Eyvallah.
Seviyorum bu konuları. <laughs>
Seviyoruz bu konuları gerçekten. İlave etmek istediğin bir yer var mı? Değinmek istediğin bir konu özellikle.
Şunu söyleyebiliriz, tekrar olacak. Çoğu online bulabiliyorsunuz.
Hı hı.
Biz neden bunları seçtik, hayatımızda yer verdik? Çoğunlukla ehli sünnet vel cemaat çizgisini takip ediyor olmaları. Bu konularda üslup, karakter de çok önemli.
Ve çok fark ediyor kişiye göre. Bunu hiç göz ardı etmemek gerekiyor.
Aynen. Ya işte atıyorum Sakura dedik, İnsan İrfan, Net Yazı, hepsine birçok ders olduğu için bir hocasından ders alırsınız, üslubu size uymaz. Öbür hocasına da bir şans verin derim yani. O kendinize uygun hocayı bulun.
Hı hı.
Ona dersle alakalı sorularınızı güzel bir üslupla sorun. Bazen hayatınızla örtüşür, oradan devam edersiniz vesaire. Hani güzel, yani bu platformların hepsi güzel bir hoca talebe ilişkisi kurmak için de müsait bence.
O zemini oluşturuyor yani.
Ama talebe talebe gibi davranmalı yani. Bunu da hemen yargımı <laughs> vereceğim yani.
Hocam hem bu videonun da yargısı. Ama senin şu an alan itibariyle de yani hocanın ve öğrencinin konumunu bilmesi hususunda önem arz ediyor bence. İşin hocası da var.
Öyle Hatice ama bu yani bize küçüklükten bence ailenin verdiği bir şey. Ya ben üniversitede çalıştığım için öyle diyor Hatice, bilmeyenler için. Ama işe başlamadan da benim için bir hocaya bir şey sormak bir meseleydi. Hala çok mesele.
Ön planda çok uzun görüşmeler gerçekleşiyor arkadaşlar.
Yani saati uygun mu, üslubum düzgün mü, hoca müsait mi? Bunu bilmiyorum. Hani bizi izleyen genç arkadaşlar da var.
Anne babası zaten biliyordur diye söylemediyse ve duymadıysa bizden duymuş olsunlar.
Hı hı.
Talebe talep edendir, hocaya gidendir, üslubunu bilendir. Biz de öyle oluruz inşallah. Ve söz dinleyendir.
İnşallah. Eyvallah. Kapanışta sana topu atmış oluyorum o zaman.
Hasılı bugün güzel bir stüdyoda ilk yeni deneyimlerle, heyecanlı birer kalplerle nerelerden ders alıyoruzu konuştuk. Bu aldığımız derslerden kendimizde işlediğimiz şeylerin çıktılarını aslında hep bu kanalda konuştuk. Bu zamana kadar işte şu hocadan şu dinlemiştik dediğimiz şeylerin çoğu buralardan.
Hı hı.
Hep yorumlarda sorduğunuz için bunlara da bir cevap niteliğinde aslında bu video.
Kapatmadan bir şey ekleyebilir miyim? Bunu unutmak istemem de.
Tabii ki.
Bu ev sohbetlerinde şeyden bahsetmiştik ya, bize en çok gelen sorulardan bir tanesi arkadaşlık üzerine oluyor ve ama böyle arkadaşım yok, arkadaşımla farklı şehirlerde yaşıyorum, nasıl bir araya geleceğiz muhabbetinde. Senin de kendi tecrübenden yola çıkarak biz kendi arkadaşlarımızla online olarak da ev buluşmalarını gerçekleştirdiğimiz çok oldu. Bunu üstünde durmak istiyorduk, unutmadan ve kapatmadan eklemek istedim.
Aynen.
Pandemide özellikle bunu çok yaptık. Yani hem evlerde olmamız hasebiyle kullanıyorduk. Daha sonrasında da Esma'nın bir arkadaşı başka bir yerde, kendisi başka bir yerde.
Bizim 5-6 farklı şehirde arkadaş olup Geylani Hazretleri'nin Fütuhül Gaybı'nı okumuştuk.
Hı hı.
Usul de şöyleydi. Her hafta bir gün belli bir saatte Zoom linki atıyoruz, buluşuyoruz.
Hı hı.
Hani örnek olması açısından anlatıyorum.
Hı hı.
Çoğumuzun işte çalışanı, yüksek yapanı, doktora yapanı çok yoğun hayatlarımız var ama bir ders halakasını da bırakmak istemiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden genelde o kitapta bölümler 3-4 sayfa gibiydi.
Daha kısa gidiyor.
Açıp 10 dakika okumasını yapıyorduk birlikte.
Hı hı.
Sonra üzerine konuşuyorduk.
Konuşuyoruz.
Ve o kadar verimli geçiyordu ki zaten hani artık böyle uykusuzluğa direnemeyip falan kapatıyorduk.
Elhamdülillah. Bizim bir ortak arkadaşımız bu platformu kendi arkadaşlarıyla mesela ne bileyim Dostoyevski okuması yaparak da çok kullanmış.
Hı.
Belli romanları belirleyip onları okurken onlar da farklı şehirlerde oturan arkadaşlardı. O yüzden böyle yakınımızda ulaşabildiğimiz kimse yoksa da güvenilir farklı ortamlarda birilerinden tavsiye alarak bu tarz meclisleri oluşturabiliriz. Biiznillah teknolojinin nimetlerinden faydalanmak adına kapatmadan eklemek istedim.
Hı hı.
Böldüm, kusura bakma.
Estağfurullah, iyi yaptın. Ben de şunu diyecektim. Bu derslerden dinleyip kendimizde süzüp söylediğimiz şeyler ama her zaman her zaman dediğimiz gibi Rabbim sizin bilmediğimiz günahlarımızı affetsin. Yani ayıplarımızı örtsün.
Amin.
Bunları söylüyor olmamız bunları tamamen hayatımıza geçirdiğimiz anlamına gelmiyor ya da bilmiyorum bu konuşma ehliyetini de bize kim <laughs> verdi bir yandan bazen hala sorgulasak da danıştığımız hocalardan en azından istişare ederek devam edin, fena olmuyor sanki gibi duyduğumuz için de elimizden geldiğince devam ediyoruz. En son buna ben değinmek istiyorum. Bilmiyorum çıkarır mıyız?
Atölye Feride ile yaptığımız videolar ikimizin de bence içine sindi.
Elhamdülillah.
Ama onun Reels'ına gelen yorumlarda biri bana şu sadece dokundu. Para için yapıyorsunuz zavaran biri bir şey demiş.
Oy.
Var mı böyle bir <laughs> gelirimiz Hatice? Yani bizim ikimizin de elhamdülillah böyle bir geliri aramıyoruz. Yani Allah'tan tabii ki hayırlı bol rızıklar herkes ister ama bu işi bu maksatla yapmıyoruz.
Amin. Yapmıyoruz. <laughs> Evet.
Bu da yeterli olsun yani.
Eyvallah.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet.
Hoşça kalın.